Şimdi yapabilirdi. Şimdi oynuyorlar.
Davulcular Teşvik bir boyunda Erol Demir. Teşvik bir boyunda Erol Demir çok acele er meydanına giriniz.
İşte şimdi bastırıyor. Sonuca gidebilir. Evet, Onur bastırıyor. Onur Keskin. İşte bitmek üzere. Şimdi olabilir. Evet. Zorluyor. Sona dek bacaklarını birbirine kenetledi. Keçi dikmesi yapabilir.
Davulcular, evet değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, çok kıymetli konuklarımız er meydanımıza akın akın gelmeye devam ediyor. Bu güreşlerimizin kurucu başkanı,
Sağlıkçılar Sayın Doktorum çok acele sahaya sağlıkçılar.
eski belediye başkanımız Sayın Selahattin Akgedik er meydanımızda. Evet, yirmi ikinci geleneksel Akçalören Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, İvrindi'mizin çalışkan, dinamik, güler yüzlü, pırıl pırıl İvrindi Belediye Başkanımız Sayın Önder Lapanta er meydanımızda. Evet, meclis üyeleriyle yine başkan yardımcılarımızla, güreş tertip komite üyelerimizle birlikte.